Bugün size hikaye anlatmak için 3 püf nokta vereceğim. Birinci, hissettir, hisset ve inan. Hissettir, ilk önce bir hikaye anlatmak başka birine bir deneyim yaşatmaktır demek. Bunun için bol bol hikayemiz içine duyusal ayrıntılar koymamız gerekiyor. Bu çok önemli. İlk cepte hissettireceğiz, duyusal bilgi dair edeceğiz. İkincisi, hissetmek gerekiyor. Yani anlatıcı vücutta mevcut, hisseden bir kişi olması gerekiyor. Çoğu zaman bizim odağımız öteki insanları hissettirmeyi ama ilk önce bizim bu deneyimi yeniden yaşamamız gerekiyor. Üçüncü olarak inan. Seçtiğin hikaye çok önemli. Her hikaye için kendini sorabilirsin. Bu hikaye bana ne söylüyor? Bu hikaye beni etkiliyor mu? Ağlatıyor mu? Heyecanlandırıyor mu? Hayata dair inancım tazeliyor mu? Evetse o zaman onu anlatacaksın. Önce seni etkileyen hikayeleri bul, sonra onları paylaş.